Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Pek de hoş gelmediniz. 10 Haziran 2023 itibariyle kripto para piyasasına bir bakalım. Tabii Bitcoin'de geri çekilme devam ediyor. En son 28-30 bin dolar bandında aşağı yönlü kaos uyarısı yapmıştım. Altcoin'lere bugün bakacak olduğumuzda, dün de bakacak olduğumuzda kan gövdeyi götürüyor. %30'lara varan geri çekilmeler var. Artık bu noktadan sonra daha geri çekilir miyiz diyenler var. Arkadaşlar bu noktadan sonra bakıldığında tabii haber akışlarını da değerlendireceğiz. Haber akışları aslında burada işin esprisi, yani beklenen odur. Yani fiyat kendini zaten belli eder. Olması gereken haber akışının beklenmesidir. Bu konuda sizi çok uyardım zaten bu mevzularda. Bu günleri yaşayacağımız konusunda kanalda defalarca kez video çektim. Acele etmeyin. Heyecana kapılmayın. Henüz bir rally hareketi başlaması için çok erken. 2024'ü bir beklememizde fayda var diye yüzlerce kez videolarda dile getirdim. Ama anlayana tabii. Hırslanıyorsunuz birçoğunuz ve çok gaza geliyorsunuz. Gaza geldikçe de böyle batmaya devam edeceksiniz. Videonun başında söyleyeyim, bu noktalardan daha çok geri çekilme olur mu? En az %50 daha geri çekilir. Zaten bazı altcoin'lerde sıfırlanmalar başladı. Devamı da edecek. Birçok altcoin'de zaten sıfırlanma göreceğiz ve hiç ummadığınız altcoin'lerde de sıfırlanmalar olacak. Yani burada heyecan, atraksiyon, korku daha yeni başladı arkadaşlar. Bitcoin'e gelecek olduğumuzda ben zirveden bu yana 13.000 dolar seviyesini dile getirdim. Tepki yükselişlerini hak ettiğini söyledik zaten. Bunların nerelere kadar gelebileceği konusunda sizleri uyardık. Bölgelerin üzerinde hareket görmediğimiz sürece sakinliğimizi korumak çok çok önemli diye belirttik. Şimdi baktık, tepki yükselişi bitti. Bakın önemli bir tepki yükselişini Bitcoin'de yaptık. Yani bunu sadece bir öncü gösterge olarak sizlerle değerlendiriyorum. Ve aşağıda bizim 13.000 hatta 10.000 dolar seviyelerine kadar Bitcoin'de arkadaşlar geri gelme eğilimimiz yüksek. Aylık bazda tekrardan zaten sata geçtik. Sıfır bölgesinin üzerindeyiz, ayrı mesele. Ama pardon, bu haftalık bazmış. Şöyle aylık bazda baktığımızda sıfır bölgesinin altındayız zaten. Yani baskı çok derin bir şekilde devam ediyor. Burada ne yapmamız gerekiyor sorusuna bekleyeceksiniz arkadaşlar. Yani zirvede zaten satma gibi bir lüksünüz yok sizin birçoğunuzun. Siz hep daha yukarıları beklediğiniz için ben eğitim amaçlı zaten bu seviyelerde de sizi uyardım. Kanalda bunun videoları da var. Yapmayın, etmeyin, en az %80 geri çekilme eğilimimiz çok yüksek diye zirveden. Ama gördüğümüz kadarıyla akıllanmayacağız ve akıllanmamaya da devam edeceğiz. Negatif görüntü arkadaşlar devam ediyor. Bunu söyleyeyim. Baskı giderek sertleşecek. Kısa vade stop seviyesi soranlar için 25.150 dolar seviyeleri, kabaca 25.000. Bölgenin altında bu tarafta da kaos başlayacak. Yani burada çöküş olmayacak ya da geri çekilme olmayacak diye bir beklentiye girmeyin. Şöyle bir altcoin açayım size. ADA. Ben de bunu takip ediyorum.
Alım için uygun seviyelerde mi? Yani gün içinde tabii trade etmek istiyorsanız vesaire değerlendirebilirsiniz. Saatlik bazlarda değil de işte 5 dakikalık, 3 dakikalık, 10 dakikalık grafiklerde değerlendirebilirsiniz. Ama haber akışlarına baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun dünyanın en büyük iki borsasına açtığı dava var ve bununla birlikte de tabii işte Bitcoin'le Ethereum %3, %4 gibi geri çekilme yaptı. Altcoin'lerde %25, %30'lara varan ilk etapta geri çekilmeler var. Ve tabii menkul kıymet olarak tanımlanan yine ADA var, Sol var. Bu tarz Binance'ın kendi coin'i var. Yani altcoin alacaksanız, yani beklentinizi eğer bu noktada uzun vadeye yönelik pozitif koruyacaksanız benim fikrim şu. Yani tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı geçmiş grafiği hiçbir zaman yabana atamazsınız. Daha önceki olan alıcı grubu burası. Şöyle aylığa da alayım görün. Bu noktaya bir temasımız arkadaşlar olacak gibi duruyor. Yani burası da 10 sentlere kadar geri çekilme eğilimini bize gösteriyor. Yani buradan en az %50 dediğimiz hareket işte buralarda geliyor. Ve bunun sonrasında daha da alt noktalar tabii görebiliriz, yani 10 sentin altında. Bura toplama bölgesi bence. Ama bir anda yükselir miyiz buradan? Hayır. Şöyle haftalığa geleceğim arkadaşlar. Şöyle biraz daha burayı kaldıralım. Evet, şöyle yaparsak iyi olur. Şimdi burada öpme noktasındasınız. Yani öpülme noktasındasınız. Artık buradan teslim olunur mu? Bunu siz değerlendireceksiniz. Bende mal olmadığı için ben rahatım. Rahat bir şekilde analiz yapıyorum. Kısa vade stop seviyeniz sizin burası. Şöyle grafiği de sıfırlayayım, büyüteyim. Daha net görüksün. Kısa vade stop seviyesinin altı iğnelenmiş. Bariz belirgin olan en son dip 24 sentler diyelim buraya kabaca. 23.90'ları gösteriyor ama bölgenin altında, bu sarı bölgede baskı, yani bitirme vuruşları yapılacak buralarda. Altın vuruşlar. Bakıldığında zaten %50, %60'lık geri çekilmeleri yine beraberinde getirir. Alım bölgesi mi? Evet, yani risk alınabilir artık bölgeler ama ben aldım hemen bir ay iki ay sonra bir hareket olsun, rally başlasın yok. Ki ABD tarafında zaten faiz artırım, sıkılaştırma süreci de devam ediyor. Yani bir para basma sürecine vesaire bir bolluk oluşmadı. Daha doğrusu buraya odaklanırsanız siz iyi olur. İşte dünyanın en büyük iki kripto para borsasına açılan dava. Ya bunlar devam edecek. Zaten bunların olacağını söyledik zaten. Aynı haber akışlarını birebir tahmin ettik zaten. Kanalda da videoları var.
Yani sakin olun. Demek istediğim bu. Sadece teselli veriyorum size. Yani bunları biliyorduk bunların olacağını. Ama ben eğer alacağım diyorsanız altcoin arkadaşlar bu noktalarda biraz takılsın. Mesela örneğin burası işte Sol'dür. Hep grafiklerde buraları çizebilirsiniz. Böyle tarihi dip seviyeleri, tarihi alım seviyelerini test ettirecekler. Görüntü zaten bu. Ama işte ben mesela adayı 3 dolardan, 2,5 dolardan aldım. Artık buralardan satmam bir mantığı var mı? Yok tabii ki. Yani bu salaklık olur. Buradan artık ortalama düşürebildiğin kadar düşüreceksin. Zaten 3 dolardan 25 sentlere gelmiş. Sakin olacaksın ve paranın tamamıyla da ortalama düşürmeyeceksin. Çünkü aşağıda gidebilecek daha alanı da var. Bir sonraki ralliye kendini hazırlayacaksın. Ve hep şu konuşuluyor, şu tartışılıyor ve beklenti bu. Yani bu psikolojiyi atlatamıyor bizim yatırımcımız, halkımız ve bir riski seviyor. Yani niyeyse. Bakın arkadaşlar, önemli bir rally olduktan sonra bu tarz piyasalarda dipte süründürme sürecini görüyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi biz bir rally daha gördük ve sağlam bir rally gördük. Güzel de kar bıraktı, güzel de para bıraktı hepimizi değerlendirebilenler için. Ama bu düştükten sonra bir anda bunun çıkmasını beklemeyin. Yani böyle bir para kazanma, böyle bir piyasa şekli yok. Bu kadar kolay size para kazandırmazlar. Ve dünyadaki gelişmeleri, parasal genişlemeleri, parasal sıkılaşmaları, işte enerji krizlerini, onu bunu her şeyi takip etmek zorundasınız. İşte savaşlardan tutun, jeopolitik gerginliklerden tutun. Yani burası kendi başına bir ayrı bir dünya değil. Ve bunu unutmayın. Bunları anlattıkça ve dile getirdikçe de tartışılıyoruz. Burada dipte arkadaşlar şimdi boğma hareketleri olacak. Önceki videoda da belirttim. Ondan bir öncekinde de belirttim. Umarım boğulmazsınız. Umarım dayanabilecek gücünüz vardır. İhtiyacınız olmayan bir parayla girdiniz mi girmediniz mi bilmiyorum ama paranız zaten pul oldu burada. Daha pul olacak mı? Olacak. Örneğin şu anda 100 bin liranız varsa bu 50 bin liraya düşecek bu noktalarda. Benim beklentim bu. Tabii ben eğitim amaçlı fikir ve öngörülerimi söylüyorum. Tavsiye niteliği olmadan. Benim söylediğim işte %50 daha düşecek dedim diye buradan satıp %50 alttan almaya çalışmayın yani. Sonuçta piyasayı ben yönetmiyorum ama haber akışları böyle olumsuz şekilde devam eder arkadaşlar. Burada boğacaklar. Dediğim gibi yatırımcının kafasına kafasına vurup ezecekler. Ondan sonra da bu hareketi artık ümitlerin tükendiği yerde ve parasal genişlemenin başladığı noktalarda para buralara kayacak ve burada da hareket başlayacak. Yani örneğin burada biz nerelere kadar gidebiliriz sorusuna. Yani baktığımızda arkadaşlar yani 4,5-5 dolarlara kadar yeni zirvelerimizi mesela adada Bir sonraki rallide, yani önümüzdeki rallide görürüz aşağı yukarı ve dolar bazında da güzel getiriler bırakır. Ama tabii işte ne kadar dayanabileceksiniz, ne kadar sabrınız var, ne kadar risk alabileceksiniz o dipte artık sıfırlanır mı sıfırlanmaz mı korkusuyla. Bunları hepsini kendinize soracaksınız. Ben uyardım sizi ve haklı çıkacağız diye de belirttim. Aklınız sıra birçoğunuz çok fazla para kazanma ümidiyle ağababalarınızı da hareket ettiniz. Benim için problem yok. Evet, bana olumlu tepkileri olanlar da var. Saygı duyuyorum ve teşekkür ediyorum. Ve zirvede en önemlisi hem Bitcoin önderliğinde yapmış olduğum analizlerde ve tamamına yayılan en az %80 geri çekilmeler içinde zamanında sizi zirvedeyken, zirveye giderken de uyardım. Yani bunun hepsi bu. Şimdi ben söylemiştim gibi oluyor ama söyledim kardeşim. Yani kaşınmayacaksın, hırslanmayacaksın. Herkesin her söylediğine kapılırsan ve aklı selim, mantıklı, matematik üzerinden yürüyen adamların analizlerine de itibar etmezsen bugünler böyle adamın canını acıtır. Yani tabii gönül ister ki hiç kimse zarar etmesin. Gönül ister ki herkes para kazansın. Ama öyle bir dünya yok. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan böyle olursun. Uyarılar o yüzden eğitim amaçlı siz dikkate alın ama tavsiye niteliği olarak asla algılamayın. Bu da tabii kişisel olarak bir öngörü olduğu için uygun sonuçlar doğurmayabilir. Her an bir haber akışıyla süreç arkadaşlar farklı işleyebilir ama beklemiyorum. Burada çünkü ezecekler. Ezmeden bu iş olmaz. Ve 10 Haziran 2023 itibariyle genel görüntü negatif. Şimdi bir de yardımcı araçlar dibe çöktü. Ve çökmeye de devam edecek. Mesela adaya baktığınızda haftalıkta sıfır bölgesinin altında tekrardan sata geçmiş. Pozitife geçemeden. Şimdi bu gösterge buradan daha da hacmi düşürecek burada. Ne olacak? Bir de tekrardan bunların orta vade grafikleri, işte haftalık gibi göstergelerin toparlanmasını bekleyeceğiz. Mesela bu gösterge toparlanması ne? Bakın en basit bir şekilde örnek göstereyim size. Mesela MACD, şu RSI'yi kaldırayım hatta hiç kafanız karışmasın. Grafiği de temizleyeyim. Hiç grafik okumayı bilmeyen bir adam. Burada MACD'yi arkadaşlar ikiye bölün. Sıfır bölgesinden ikiye bölün. Sıfır bölgesi de burasıdır. Bölgenin altında mı üzerinde mi kalıcılıkta zaten rally mi var, ayı piyasası mı var, boğa piyasası mı var? Buna zaten kendinizi hazırlayabilirsiniz. Ve gördüğümüz kadarıyla da bakın mesela şurada Rally başlamış. Yani gösterge olarak rally burada başlıyor diyor bize. Hatta daha önceden de sinyaller vermiş şuralarda. Ama teknik anlamda artık burada kalıcılığını devam ettirdiği için sıfır bölgesinin üzerinde hareket hızlanıyor. En son bize sinyal verdi. Hareketin biraz daha hacimlendiği bölge neresi? Burası. Yani 7-8 sentleri kabaca gösteriyor. Ve buradan sonra zaten birkaç aylık süre sonrasında hareket kopmuş, 3 dolarları görmüş. Bakın en basit bir gösterge, yani MACD dediğimiz bir indikatör. Bir yardımcı aracımız bizim. Buna daha öncesinde dipte sürünme bölgesi, sıfırın altındayız bakın buralarda da. Şimdi de sıfırın altındayız. Sıfırın altında bir tepki yükselişi yaptık. Herkes mesela bir gaza geldi. Şimdi gaza geldiysen bu sonuçlara da katlanacaksın. Şimdi bu sıfır bölgesinin altında tekrardan sıfıra geçmek ne anlama geliyor? Boğacaklar. Yani tepemize tepemize binecekler burada. Bizi bezdirecekler. Siz satarken birileri toplayacak, birileri orta ve uzun vadeye yönelik, yani bir yıllık vadeye yönelik malı buradan toparlayacak. Ama gider, yani gitmek zorunda. Tabii her altcoin'e de bulaşmamanızda fayda var. İşte projesi olmayan, işte teknolojisi olmayan ve arkadaşlar altyapısı olmayan coin'leri iyi araştırın. TikTok'ta orada burada çok fazla video var. Herkes piyasa profesörü. Herkes. Ama yapmayın. Şu anda gidişat iyi değil. Burada bekleyip de zaman kaybı da iyi değil. Daha geri çekilmelerde cüzi miktarlarda alıp riske atacağınız paranız varsa ve sabırlıysanız değer. Ama tam anlamıyla %100 malı buraya bağlamak da doğru değil. Bu detayı da yine vermiş olayım ama risk alabilen için iyi seviyeler artık geliyor. Sen alır mısın sorusuna alırım tabii ya. Niye almayacağım? Niye risk almayacağım? Daha önce buradan çok güzel paralar kazandık. Bunları da sizlerle birlikte paylaştık. Yani risk yoksa para yok arkadaşlar. Durumlar böyle. Göstergeleri iyi okuyun. Sazan gibi herkesin her dediğine atlamayın. Ve benim söylediklerimde yanlış anlamayın. Ben tamamen sizlerin korunması için, tamamen sizlerin ezilmemesi için bu analizleri yapıyorum. Yoksa sizlerden bir beklentim asla yok ki bana da ulaşabilme bir durumunuz yok. Hiçbir sosyal medya hesabından, oradan buradan, YouTube haricinde ki yorumlarda zaten kapalı. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bol şans, bol kazançlar. Allah yardımcınız olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.